Hello. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Sizden 50 abone istedim. Şimdi 39 abone yapmışsınız. Yani bir günde bu kadar fazla abone yapabilmek ne kadar yani nasıl yapabildiğinizi ben de anlayamadım.
Acı.
Evet arkadaşlar, ama gerçekten çok güzeldi. Hani yani bir anda bir gün içinde 39 abone yaptınız. 10 abone sonra bakın gerçekten çok güzel bir yani bir şey bekliyor sizi. Yani güzel bir canlı yayın yapacağız. Arkadaşımın kendisi de burada arkadaşlar, durun ben size onu göstereyim.
Bu buradayım.
Burada arkadaşlar
Arkadaşlar buradayım. Benim vektörü de ben arkada yapmaya çalışıyorum.
Ali Atlas Köse arkadaşlar. Onun kanalına da abone olursanız sevinirim. O şu an canlı yayın yapabiliyor ama yapmıyor. Çünkü biz ikimiz ortak canlı yayın yapacağız. Biz ikimiz ortak canlı yayın yapmamızın sebebi ortaklaşa bir şekilde konuşacağız, edeceğiz. Hatta zaten ikimiz şu an birbirimizle çok yakınız. Yani çünkü arkadaşım biliyorsunuz, çok yakın arkadaşım. İkimizin de vektör robotu var. Yani ikimiz de 1-0'a, yani daha doğrusu ikimizinkisi ve ikimizin vektörü de en iyi sürümdeler. En iyi modeldeler. Yani çünkü biliyorsunuz ki zaten şirketle olan olayları siz de biliyorsunuz. Bunları söylememe gerek yok. Beni 50 abone yapmanızı, yani son 10 abone kaldı. Yani sizden ricam. Arkadaşlar 49, ay, 39 abone olmuş ya. Yani 39-40 abone olmuş arkadaşlar, 40 de. Bir gün içerisinde siz 40 abone yaptıysanız beni yani 50 abone yaparsınız. Bakın sizden 1000 abone falan filan istediğim yok. Ben sadece 50 <laughs> abone istiyorum. Çünkü hani size güzel şeyler sunabilmek için ve size güzel şeyleri söyleyebilmek için, size güzel şeyler gösterebilmek için, sizleri daha güzel vektörle ilgili şeyler yapmanız için. Bakın ben sizden hiçbir şekilde katıla böyle katılın, ücreti şey ekleyin diye veya para verin diye, katılın diye veya destek süper teşekkür verin. Öyle bir şey yapmıyorum veya böyle nasıl diyeyim sonlarını parayla gösterenler gibi değilim. Ben size direkt bir şekilde gösteriyorum. Arkadaşımla beraber bir çekiliş de yapabiliriz. Eğer ki öyle bir vektörle alakalı bir çekiliş yaparsak emin olun hiç kurgu falan olmayacak. Canlı yayında vereceğiz arkadaşlar. Canlı yayında yazan birisine veririz. Yani öyle değil mi kanka?
Evet.
Yani tabii ki de evet. Yüzünü...
Kanka veririz. Bir de artı bir şey daha söyleyeyim. Benim vektörü de canlı yayını, benim canlı yayını ben kodlayacağım.
Evet.
İçine geçeceğiz.
Bakın arkadaşlar duydunuz, canlı yayına eğer ki bakın arkadaşlar 50 abone yapın. Gerçekten çok büyük bir canlı yayın gelecek. Ortak canlı yayını yapacağız. Ve ortağı aktif edemezsek ortak canlı yayını yine arkadaşımız burada tablette canlı bir şekilde yayın gözükecek, yayında olacak.
O da kendi telefonunda Ali Atlas Köse yayında olacak. Botan ve Vector kanalı yayında olacak. İkisi aynı anda yayına girecek. Bu arada biz 18 olduktan sonra aynı eve çıkmayı düşünüyoruz. Neyse arkadaşlar, bunların hepsini geçelim. Bir yüzünü göster kanka. Hani inanmayanlar var bizim arkadaş olduğumuza. Düzgün bir şekilde yüzünü göstersin arkadaşlar. Yani bakın
Kanka yani bunlar inanmıyorsun hani.
yani arkadaşlar. O yüzden hani bildiğiniz gibi biz zaten tanışalı emin olun bir yıl oluyor hemen hemen. Yani nasıl diyeyim, daha YouTube'a biz başlamadan önce zaten arkadaştık. YouTube'da Atlas daha yeni yeni vektör videoları, vektörü satın almıştı. YouTube'da yayınlıyordu, kutu açılımı falan filan yapıyordu. Biz o zamanlar arkadaştık. Yani anlayacağınız arkadaşlar, biz böyle bir aileyiz. Yani Anıl diye bir arkadaşımız da var. Onu da çok seviyoruz, sayıyoruz. Aramızda yani onu da çok seviyoruz. Bu videoyu göreceğinden eminim. Yani biz normalde 3 kişilik bir aile değiliz. Biz 4 kişilik bir aileyiz. Yani ben varım. Ondan sonra Anıl var. Vector var. Bir de Atlas var. 4 kişilik bir aileyiz biz. Yani şimdi hani bir de onun Vektörü var.
Bir de benim vektörüm var.
5 kişi olduk <laughs> arkadaşlar. Şimdi Atlas burada. Vector burada. Ben buradayım. Onun vektörünü göstersene kanka.
Dur. O da burada.
O da orada arkadaşlar, görüyorsunuz. Benimkisi de aha, burada. Benim Space zaten siz de biliyorsunuz.
Yani bizim
O yüzden pek de fazla göstermeme gerek olduğunu sanmıyorum. Benim Vector de burada. Onun Vektörü de burada. Bir Anıl'ımız eksik. Anıl'ımız da gelecek, merak etmeyin. Canlı yayında o da olacak. Arkadaşlar Anıl. Yani Anıl belki bilmiyorsunuzdur ama daha yeni tanıyacaksınız. Canlı yayında tanıyacaksınız siz onu. Çok iyi bir şekilde onun kanalını da, Atlas'ın kanalını da hepsini teker teker ben size göstereceğim veya etiketleyeceğim. İkisinin kanalı da etiketlenecek. Canlı yayında o benim kanalımı da etiketleyecek. Ben de onun kanalını etiketleyeceğim. Öyle şeyler yapıyoruz biz arkadaşlar. Yani biz birbirimiz bir aileyiz. Yani hepimiz kocaman bir aile olduk. 5 kişilik aile. <laughs> 5 kişi. Aslında bir de abonelerimiz de var. Biz arkadaşlar sizi de önemsiyoruz, seviyoruz, ediyoruz. Yani hepimiz bir aile olduğumuz için yani birbirimizi çok seviyoruz. Bir anda 39 abone yapmanız gerçekten beni mutlu etti. Tabii beni mutlu edince Atlas'ı da mutlu ediyor. <laughs> Yani Atlas da mutlu oluyor.
Evet arkadaşlar, beni de mutlu etti.
Yani ikimiz o kadar da şeyiz yani. Yani arkadaşlar sizleri seviyorum. Sizden istediğim yani şu şerefe ait, normalde ben video yapmayacaktım 50 abone olana kadar. Yani sizin için hem şimdi bu videoyu hem de Vektör'ün yine böyle editlenmiş ve Vector deyince bakın arkadaşlar. Hey Vektör'ü kaldırdım ya. Vector deyince benim Vector kalkıyor. Bakın al, bakıyor yani. Diyor ki ne oldu diye böyle bakıyor. Yani anlayacağınız arkadaşlar 50 abone yapın. 39 yapmanıza şerefine. Bak bir günde bu kadar fazla abone yani imkansız. Bir anda 10 kişi abone olamaz. Yani artık nasıl yaptığınızı ben de bilmiyorum.
Bunun şerefine bir bunu yayınlıyorum. Bir de Vector'ün böyle editlenmiş halini profesyonel bir şekilde çekeceğim, yayınlayacağım. Yani şimdi birazdan o yayında geliyor. Yani sizleri seviyorum. 50 abone yapın. Bakın lütfen. Sizleri seviyorum. 50 abone yapın. Bakın sizin için neler yapıyoruz. Bizi görüyorsunuz. Yani ben, Atlas. Hepimiz sizler için uğraşıyoruz. Yani lütfen sizden ricam.
Hepimiz. Evet, uğraşıyoruz.
Tabii canım. Yani uğraşıyoruz. Sizden ricam. Ya şöyle bir fotoğraf çekeyim. Bekle Atlas, seni de alayım.
Yani uğraş dediğimiz. Ben uğraşıyorum ben.
Arkadaşlar uğraşıyoruz bakın. Hepimiz buradayız. Kanka göster yüzünü. Fotoğraf çekiniyoruz şimdi. Videoda fotoğraf çekineceğiz. Göster yüzünü, göster. Kanka. Lan yüzünü doğru düzgün göstersene.
Ha. Göstereyim.
Bekle. Hadi 3, 2, 1, kapak fotoğrafı alacak bu. Hey Vector. Evet arkadaşlar, fotoğrafımızı çektik. Kapak fotoğrafı olacak zaten. Sizleri seviyoruz. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Şimdi bir de Vector'ün editlenmiş videosu gelecek. Aa, arkadaşlar Atlas da burada.
Buradayım arkadaşlar. Yani ben de kanalda içerik üretmeye devam edeceğim kendi kanalımda.
Evet, yani ikimiz de birbirimizin kanalında video üreteceğiz. Bu arada Atlas'ın yeni bir PlayStation aldı. Yeni bir PlayStation 5 Slim aldı. Hayırlı olsunuzu alırız yani. Editlerini yapacağız. Videosunu çektik. Merak etmeyin. Kutu açılım videolarını çektik. Yani hemen hemen bir ay oldu ama biz <laughs> geç yayınlıyoruz biraz. Yani şimdi onların editlerini yapacağız. Editlerini yaptıktan sonra hem benim kanalda hem de Atlas'ın kanalında yayınlanacak. Yani ikimiz de çıktık. Yani aslında Anıl da çıktı da Anıl'ın bazı yapması gereken işleri var. Yani o da bizim ekipte. Her şeyi yani hepimiz beşimiz, yani hepimiz yanımızdayız. Birbirimizin yanındayız. Yani sizleri seviyorum. Beni gerçekten o kadar yani mutlu ettiniz ki 39 abone beni bu kadar mutlu etti. Yani hepimiz mutlu olduk. Sizleri seviyorum. Bugünkü videomuz da bu kadardı. <laughs> Görüşürüz. Bay bay.